Hay babaannesinin son gilisi de ee, ee, ee. Anam uyusun da büyüsün ee, ee.
Ya sen o kaç sesinle bağ da türkü çağırsan ben de kendimi yırtarım ya. Ver şu bebeği bana ver.
Katla. Vay.
Bebeğin beşiği çamdan yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan, nenni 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 nenni.
Ayşe!
Ney?
El kadar bebek. Nereden bilsin Şam'ı Şam'ın babasını falan filan ya ver şunu bana.
Üf, al çok bilirsin al.
Yavrum, canım bebeğim, kuzum benim. Bak bu Kayseri sucuğu halis mulis ha. Başka bir yerde böylesini bulamazsın.
Ya getirsene şu bebeği şuraya. Getir. Ver şunu. Döndersene. Öpsene. Ver.
Bak.
Ya Ayşe hakikaten sen salaksın. Ya git.
Evet.
Ya git Allah aşkına şu Nazgül'ün sütlerinden ısıt da getir.
Müteber abla.
He canım.
Nazgül bu kadar sütü ne zaman sağdı ya? Satılmış bebeğe bunlar çok fazla. Bence arada biz biz de içebiliriz değil mi?
Yuh Ayşe ya, şimdi de bebeğin rızkına mı göz diktin sen? Ne doymaz bir şeysin ya, boşan da semerini ye.
Git şu ısıt da getiriver haydi.
Oh be. Vallahi bir an hiç susmayacak sandım ha.
E karnı doydu. Hay susmayacak da ne yapayım?
Ya Asiye.
He.
Sen de şöyle mükellef bir sofra kursan da biz de aç karnımızı doyursak hadi canım.
Allah Allah. Niye ben kuruymuşum sofrayı?
Ya konaktaki bütün gelinler gitti. E şu anda aramızdaki en yeni gelin sensin de ondan canım.
Hadi yeni gelin. Eski günlerine döndü. De haydi.
Ee, ben hiç böyle düşünmemiştim.
Alamadınız, yazıklar olsun size.
Bana bak Kamile bacı, yani tek kelime daha edersen şişmiş olan o kafanı patlatmak suretiyle söndürürüm ona göre ha.
Boş boş konuşuyor karı, boş ver ya.
Ne boş boş konuşacağım be? Bu dünyada benim baş edemeyeceğim canlı yoktur vallahi. Maşallah bana.
Ama maşallahsa abla kurban olayım. Ver şunu kucağına şu bebeğe de nasıl bakacakmış bir görelim ya. Maşallahmış o, tövbe estağfurullah.
He maşallah maşallah. Al ya al. Zaten yakında annen ne olacaksın? Antrenman olmuş olur.
Al bakalım o zaman. Da görem. Daha haydi kolay gelsin maşallah sana.
<laughs> Alın be bunu, ben istemedim bunu be. Dur ben al.
Ah benim kadersiz yavrum. Kim bilir büyüyüp benim gibi genç ve güzel bir kız olduğunda kimler üzeceksen? Kim bilir? Benim gibi güzelliğinden kimlerin başını döndürüp de korkutup kaçıracaksın? Kim bilir?
Vallahi çok doğru söyledin Türkmen abla. Genç ve çok güzel olmak başa bela. Kendimden biliyorum ben ya. <laughs>
Yani Allah'ıma çok şükürler olsun. Bana güzelliği bol keseden verdi. Ama hiç şans vermedi be Kamil bacı. Ha niye gülün ki yani?
Ana. Hakikaten bu bebeğin sesi soluğu çıkmıyor ya.
O Kamilla karısı nasıl susturdu acaba bebeğimizi?
Anam karılar.
Ha.
Ha bu Kamilla karısı bebeğe kendi deli ilaçlarından vermiş olmaz mı sakın?
Ay Allah esirgesin ha. E nerede ki bunlar ki ne? Ha?
Ya arayak bulak. Arayak, arayak bulak.
Haydi haydi. Haydi.
Şş, abla.
Bak.
Ana buraya durlar ya.
Ana. Ya kız bunlar barabar uyumuşlar ya.
He. İyi helal olsun karıya ama uyutmuş.
He vallahi.
Ee, Mütebir abla.
He canım.
Battaniyenin içi boş mu ben mi yanlış görüyorum he?
Kız boş ya hakikaten. Ya bebe nereye dur?
Ha, Ha, Hasan mı geldi?
Ya Türkmen ablaya başlatma şimdi sen Hasan'la Hasan'la bebe yok bebe.
Kız ne bağırıp duruyorsunuz be, başım şişti. Ha ya bebe.
Nerede?
He.
Ha kız bebe yok. Nerede bebe?
Ne bileyim ben, asıl sana sormalı. Nerede bebe?
En son sendeydi ya bebe.
Sendeydi.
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 Ee, başlatma şimdi kavganıza neyin? E, Acemil!
Cemil!
Kız Cemil'dedir ya.
Cemil!
Buyur Muhteber Hanımım.
Ya Cemil, Songül'ü gördün mü?
Songül?
He, e, satılmış olan Songül.
Vallahi görmedim satılmışı.
Belki de kalendere almıştır bebeğimizi.
He.
Yok hanımım. Ağalarımın hepsi dışarıda. Konakta sizden başka hiç kimse yok.
Ah, Cemil, de o kız. Hiç konakta böyle yabancı kisveler gördün mü? He?
Yok vallahi. Konağa hiç kimse girip çıkmadı.
Ee, peki konak etrafında yabancı birileri var mı? Haydi ben düşün bir bul be.
Yakın tarlanın hasat zamanı. Yeni işçiler gelmiş. Onlar da konağın etrafında dolaşıyorlardı ama.
Aman de haydi de haydi karılar.
Gel gel kız.
Allah seni kahretmesin gel de buraya.
Anam! Anam!
Kalk kalk biz de gidelim.
Buyurun hanım ağalar, aradığınız bir şey mi var?
Hadi bakalım şimdi bize. Anda sen bu ırgatların arasında böyle bebeli bir kadın neyi gördün mü ki ne?
Şu bebekle kadın.
Anam!
Anam! Kız koş! Kız dur! Kız!
Kız ben dursana be!
Hadi sen bebe!
لا أبعتك والده.
Kız! E, Arapça konuşuyor ki bu ne?
Evet abla karı Arapça konuşuyor, ne yapacağız? Ah!
Salak! Sen Arap değil misin ki ne?
He doğru ya. Nanu nahul. Açın elve dediği bir sura.
لا أبعتك والده والده هذا أنا.
Ne dedi kız bu kart karı?
Kamile bacı bebeği vermem diyor. Lakin enesi kızı.
Ay aferin Ayşe!
Ha.
Ayşem!
Kız karı!
Koş koş! Kız! Kız tamam ama! Koştum ya koştum! Kız nereye gidiyorsun? Ya tut şunu!
Sağ bebeği buraya getir lan, sen nereye gidiyorsun? Allah seni kahretsin.
Kız geç Yeter!
Ya
La getirsene bebeğimi.
Kız tut!
Allah seni kahretmeye.
Yaktım seni.
Ana nereye gittiler? Ha, nereye gittiler?
Yoklar ya.
E neredeler?
Ana.
Anam!
E burada da yok.
He?
Kız ne oldu, nereye gitti bebek?
Ne?
Korkmadım. Korkmadık biz.
Neredeler?
Vallahi hanımım kaybettik kadını.
Ay, ay ne yapacak?
Ah bir dakika durun. Durun kız panik yapma. Hemen abimi arayalım. İki dakikada o halleder bence.
Hey hey.
He telefon!
Hadi. Ne telefonu niye yok, niye yok?
Var, bende var, bende var, bende var. Aha da var. Aha dur, dur arayayım ben.
Aha çalıyor.
Aman. Ay.
Alo.
Ağam! Ağam yetiş!
Ne oldu Möhteber? Gene ne halt ettiniz de eteğiniz tutuştu?
Ağam bebeğimizi kaçırdılar.
Ne?
Ne olmuş Nur'um?
Ne demek bebeğimizi kaçırdılar? Neredesiniz Möhteber?
Biz şimdi biz çadır ne? Ha, çadır kampındayız ağam. Anda kadının teki konağa geldi, anda bebeğimizi çaldı, biz de geldik ama kadını kaçırdık ağam. Ne olur yetiş ağam, bebeğimizi bulan.
Hemen geliyorum. Geliyorum, kıpırdamayın oradan.
Yetti ya yetti. Anda yok. Oy.
Nereye gitti o karı?
Aa vallahi bilmiyor. Aa şu çadırlar altında böyle bir dondu işte.
Hemen dağılın. Kampın çevresini kuşatın. Kuş uçmayacak burada, kuş. Haydi.
Hayırdır ağam? Bir yanlışımız mı oldu?
Oldu. Hem de büyük bir yanlışınız oldu.
Ne gibi ağam?
Benim konağımdan torunumu çalıp bu kampa getirmişler.
Elini ayağını öpüm ağam. Biz sana yanlış yapar mıyız? Ekmeğini yedik, suyunu içtik ağam. Nasıl hata yaparız ağam?
Beş dakika. Sana beş dakika müsaade. Beş dakika içinde eğer o çocuk hırsızı buraya gelmezse olacaklardan ben mesul değilim. Sen dua et de benim torunumun kılına bir zarar gelmemiş olsun.
Ağam işte o kadın. Anda bebeği kaçıran o kadın ağam.
Baba.
Kızım ver bebeğimizi.
ما أنا أخذته، هذا ولدي أنا، لهيك أنا انهزمت منك، إنما بتاخذوا ولدي مني.
انظري عمتي إنها تصرخ لا تستحي.
Kızım, kızım versene şu bebeğimizi.
ولدي هذا أنا.
Dur, dur bir bakayım şunun yüzüne, dur. Aç şu yüzünü. Bu bizim bebeğimiz değil ki ne?
Anası bizim bebeğimiz derkine.
Ay öyle şey olur mu ağam ya? Öyle olmasa neden karı bizden kaçsın ki?
Bu bebek bizim bebeğimiz. Çünkü bu kadın bizi görünce hemen aldı bebeği kaçtı gitti.
Allah Allah! Ben kendi bebeğimi tanıyamayacak kadar bunamadım daha Kamelyalı Hanım.
Ne malum bu belki de bebeği değiştirdi.
ماذا فعلتي إنه ولدنا.
ما أنا أخذته، هذا ولدي أنا، لهيك أنا انهزمت منك، إنما بتاخذوا ولدي مني.
Ne, ne diyor?
A- amca bu bebe benim bebeğim diyor. Siz beni kovalayınca diyor benim bebeğimi alacağını zannettim. Korktum diyor.
Haklı.
Evet.
Ozronoti, inda mohoropti, ta kanne innehe serikatte lavlet.
Makşata levelki inşallah bitlaqo انتو velki.
İnşallah bebeğinizi bulursunuz dedi.
İnşallah. İnşallah. Ya kusura kalmayın biliyor musun? Yani ya sizi de tedirgin ettik burada.
Ne demek? Estağfurullah.
E haydi bize müsaade. De haydi. Düşün önüme. Düşün önüme doğru konağa, konağa. Haydi. De haydi. Haydi. Cemil, sen önden koşturmaya başla.
Emredersin.
Almayın bunu arabaya. Yürü. Lan Cemil sen, hele sen. Sen bu kadının aklına uyup sokaklarda koşmayı biliyorsun da bana haber vermeyi niye bilmiyorsun? Cevap ver bana.
E, ama ağam ben...
Cevap verme bana! Sus! Bir daha soruyorum kim? Hangi akla benim konağımın içine kadar girebiliyor Cemil? Cevap ver bana!
Ağam.
Cevap verme bana! Cemil! Cemil!
Dünürüm gel, sakin ol Dünürüm. Gel, tansiyonun çıkacak. Otur şöyle, gel şöyle rahat hallederiz tamam. Jandarmaya haber verdiniz değil mi?
Ne?
Tamam Dünürüm, tamam. Ben hemen haber veriyorum. Sen sakin ol.
Ya siz nasıl insanlarsınız? Siz nasıl bir karılarsınız?
Komutanım merhabalar. Ben e, emekli Büyükelçi Kamil Öztürk efendim. Nasılsınız? Rahatsız ediyorum sizi.
Ya ağam sen neden bize kızıyorsun ki? Satılmış bebek kaçırıldığında yanında biz yoktuk ki. Aa, Türkmen ablamla Kamile karısı vardı ya. Bize niye kızıyorsun?
He ağam, ha bu gündük doğru değil. Yani biz olmayaydık ha bu karıların bebeğin kaçırıldığından bile haberi olmayacaktı.
Ne?
He! Hala sizin yüzünüzden torunumun başına eğer bir şey gelirse bak ben size neler edeceğim ha.
Sen kime ne edeyim ben? Affedersin abi. Sanki biz çocuğu bilerek mi kaçırttırdık? Affedersin abi ya.
Hiç. Hep suç sizin.
Hiç.
Ha bu kalıp karıya çocuk mu teslim edilir? Puh!
Susun be! Bağırttırmayın beni be! Yeter!
Ne oluyor burada benim oğlum?
Ne olsun benim babam? Ne olsun? Senin bu gelinlerin var ya, bir Sabiye sahip çıkamamışlar. Satılmışı çaldırmışlar.
Ne?
E vallahi da vallahi da bizim bir suçumuz neyin yoktur. Aha da bu Kamil bacıyla ağam da Türkmen ablam çaldırttı ya çocuğu. Ben şimdi alacağım ağırtımı sizden ha. Vallahi billahi.
Affedersin baba, çok affedersin.
Seni
Ağam.
Ana, Türkmen, biz ne ara girdik bu kadar birbirimize bacım?
Neyse. Tüm jandarma dört bir yana dağıldı, torununuzu arıyor. Hatta polis karakollarına da durumla ilgili bilgi verdik. Onlar da şehir merkezinde aramalarına başladılar. Ama size daha çok faydalı olabilmemiz için yardımcı olmanız gerek.
Ne gerekiyorsa komutanım.
Konakta ya da konağın civarında, çevresinde şüpheli gördüğünüz, dikkat çeken birilerini gördünüz mü?
Ben görmedim.
E ben de görmedim ha. Yani ben görseydim hiç bunlara emanet eder miydim bebeği?
Ha.
Peki sizler?
Biz konakta bile değildik komutan.
Peki konaktan ayrılan oldu mu hiç?
Oo, bir değil iki değil, hangi birini sayak komutan bey?
Nasıl yani?
Yani şöyle, e, İskender ekmek almaya gidiyorum dedi, gitti gelmedi. Arkasından karısı gitti, o da gelmedi. Ondan sonra Dilan'la Ferhat kaçtı gitti, onlar da gelmedi. Ondan sonra Kör Hasan'la Türkmen ablam kaçtılar. Galiba Türkmen ablam geri geldi. Ha, bir de Müsellim abimin karısı kaçtı gitti.
E, bebek kaybolma olayıyla bir ilgisi yok değil mi bunların? Bildiğim kadarıyla İskender Bey zaten daha önceden gitmişti.
Evet komutanım, siz bakmayın Ayşe. O biraz böyle bugün biraz bir şey de yani ondan. Ama bu konaktan ayrılanların bu bebek kaçırma meselesiyle hiç alakası yok eminim.
Anlıyorum. O zaman ben müsaadenizi isteyeceğim ama aklınıza bir şey gelirse hiç vakit kaybetmeden muhakkak bizimle paylaşın.
Hiç merak etme komutanım, müsaade sizin. Cemil hadi yolculuğa bakalım komutanım.
Zah- zahmet etmeyin, ben yolu biliyorum, giderim.
Tamam kal. Bana bakın. Bu meseleden yani torunumun kaçırıldığından Kaan'la Nazgül'ü arayıp da haber edeniniz oldu mu?
Yok ağam. Yani hangi yüzle haber vereceğiz ki ne?
Tamam. Ben diyene kadar onlara hiçbir şey demek yok. Anlaşıldı mı? Sonra heyecanlanırlar, heyecanlanırlar, yola çıkarlar, başlarına bir şey gelir.
Tamam ağam.
Hı? Asiye!
Demem ağam.
Hı? Ayşe!
Demem ağam.
Özellikle sen Kamelya Hanım. Sakın ola ki Bella'ya hiçbir şey demek yok. Zaten kızın canı burnunda, Allah muhafaza. Ya onun bebeğine de bir şey olursa?
Tamam, ben özellikle hiç kimseye bir şey demeyeceğim.
Hı?
Ben de demeyeceğim ağam.
Hmm. Bir de Ceylan'la Mıstık'ı tembihleyek. Onların şimdi ağzında bakla ıslanmaz. Analarına babalarına bir şey demesinler. Anlaşıldı mı?
Tamam ağam, tamam.
Cemil, git getir çocukları.
Emredersin ağam. Ağam! Ağam!
Ağam çocuklar da kayıp.
Ne? Çocuklar da mı kayıp?
Evet ağam. Her yere baktım onlar da kayıp.
Nasıl, nasıl yani? Deyin hele. Bu, bu çocukları en son kim gördü, ne zaman gördü deyin hele.
Ben böğün hiç görmedim ağam.
Ben en son Pamukkale'ye giderlerken anaların, babaların yanında gördüm ağam.
Ayşe sen ne, ne, ne diye böyle konuşuyorsun ki ne?
Kafamı çok vurdular ağam.
Ha ondan. Ulan biriniz bir şey deyin be. Ağzınızdan bir laf çıksın. Anaları gittikten sonra bu çocukları hiç gören olmadı mı?
Vallahi ben böğün hiç görmedim ağam.
Belki de onlar da kaçırmışlardır. Yeterim be! Allah Allah! İçim şişti be! Durmadan ağlayıp sızlıyorsunuz ha! Düşünün bir kere, bırakın şimdi bu ağlamayı sızlamayı. Bu çocukları kim kaçırdı ha?
Ha biz nereden bilelim ha bu karının çocukları nereye dur? Ne de olsa Möhteber ablanın torunları dur. Artık kime ne ettiyse.
Kız Asiye, ya ben kime ne edeceğim ki? Yani ben sonuçta pamuk bir kadın kişiyim.
Vallahi hayatımda duyduğum en doğru sıfat. Hakikaten Möteber abla. Asiye ile beni de sarıyordun az kalsın pamuklara.
Yoksa siz intikam yemini içtiniz de beni torunlarımla mı cezalandıracaksınız? Ha?
Ha tövbe estağfurullah.
He. Ne demişler? Düşmanını uzaklarda arama. Ahan da yakında. Torunlarım nerede?
Ha tövbe estağfurullah. Ya Möhteber abla biz nereden bilelim senin torunların nereye dur? Ha sen iyice keçileri kaçırdın ha. El kadar bebelerden intikam alacak değiliz herhalde.
Yeah.
Alsak zamanında senden alırdık.
Ne oluyor burada? Gene ne ağlaşıp bağırıp duruyorsunuz?
Ağam biz bir haber aldık. Möteber abla demin dedi ki benim hiçbir düşmanım yok dedi. Acaba senin bir düşmanın olabilir mi?
Evet. Benim bir düşmanım var. Bir değil hatta üç düşmanım var. Ahan da birincisi, ahan da ikincisi, ahan da üçüncüsü.
Kamilla lütfen.
Kamelya Hanım lütfen.
Ağam, şimdi eteğimizdeki taşları dökelim bence ortaya. Aldığımız bazı duyumlara göre Müteber abla eşrafı tarafından pek de sevilmeyen bir insanmış. Kulağımıza öyle geldi. Şimdi bir düşünelim. Kendi kendimize şu soruyu soralım. Neden sadece Müteber ablamın torunları kaçırıldı acaba?
Salak.
Evet.
Bu evde Möhteber abladan başka torunu olan var mıdır?
Yok. Be Bella. Ama Bella hamile. O da kaçırılabilirdi.
Hanımlar lütfen hemen çocukların kaçırıldığına şartlandırmayın kendinizi. Daha bu konuda bir emare yok. Lütfen biraz daha dirayetli olun. Toplayın kendinizi. Kendinize gelin yahu.
Ama gözünün yağını yiyeyim, ne olur torunlarımı bul.
Tabii tabii. Sen torunlarına sahip çık ama ama Kalender Ağa bulup gelmek mecburiyette senin torunlarını.
He.
Başka bir arzunuz hanımefendi? Olur Möhteber, olur. Bulurum.
He, de haydi.
Komutanım, hoş gelmişsin.
Ha, iyi haberlerle geldim. Buldum de komutan.
Bir haber neyin var mı komutanım çocuklarımdan?
Maalesef henüz bir haber alamadık. Ben de size sormaya gelmiştim.
Neyi?
Yani çocuklar döndüler mi diye.
Komutanım onlar dönselerdi ben seni haberdar ederdim zaten. Ne çocuklar geldi ne de bir haberleri.
Anlıyorum.
Peki siz ne düşünüyorsunuz komutan? Yani dilim varmıyor ama gerçekten kaçırılmış olabilirler mi?
Bilemiyorum. Ama böyle bir şey söyleyebilmemiz için elimizde somut bir delil olması gerek.
E, yani şimdi komutan yani kaçırılmadılarsa nereye gittiler ki? Kendi kendilerine mi gittiler?
İnşallah ne kaçırılmışlardır ne de kaçmışlardır.
İnşallah inşallah. Allah'ım ya Rabbim. Torunlarımın acısını anasıyla babasına gösterme ya Rabbim.
Komutanım nereye gitti bu çocuklar?
He.
Nereye gittiler?
Oy benim talihsiz başım. Ben daha Korasan'ın yokluğuna alışamamışım. Bir de yeğenlerimin yokluğuna nasıl alışacağımışım.
Ay yeter be yeter. Ne çok ağladın ya. Allah Allah. Ne kadar uğursuz bir kadınsın ya. Senin uğursuzluğun yüzünden benim de başıma gelmedi kalmadı vallahi.
Çok affedersin Kamilla bacı ama yani benimle ne alakası var?
Şu alakası var. Sen kimi koynuna alsan, kimin yanında yatırsan maşallah puf oluyor, gaybe karışıyor ya. Allah Allah. Hani Körosan nerede? Gitti adam, kaçtı gitti. Ha çocuklar da yok ortada. Puh.
Asıl sen puh. Bana bak var ya ben var ya senin saçını başını yolarım ha. Kız bana bak tutma kız beni. Beni tutma var ya ben bu karının saçını başını yolarım ha. Kız tutma. Kız tutsanıza beni. Tutun kız ben. Tutmayın mısınız?
Ne oluyor gene burada?
Çocuklardan bir haber var mı abi?
Yok işte yok. Yani ne bir haber ne bir iz.
Hoş geldiniz çocuklar.
O da geldiler ya.
Aa, Çocuklar da geldi ya.
Lan Ceylan!
Dön bakayım yavrum dön. Ay çok iyi bunlar maşallah.
Ama bir çekilin bakayım, bir çekilin.
İyiler iyiler.
Neydi? Ay benim kuzularım. Ay yavrum, ay yavrum.
Möhteber. Möhteber şöyle bir kenara çekil bakayım. Şöyle bir çekil. Geç bakayım ablanın yanına. Geç. Ha. Ceylan. Mıstık. İyi misiniz? İyi. Söyleyin bakalım. Neredeydiniz dedem?
Portakal bahçesindeydik.
Portakal bahçesinde mi? Portakal bahçesini biz didik didik aradık, yoktunuz. Bana bak. Bana yalan söylemeyin, korkmayın.
Niye yalan söyleyelim dede? Satılmışa topraklarımızı gezdirdik.
Siz satılmış aldınız, topraklarımızı gezdirdiniz öyle mi? Yani kimse sizi bir yere kaçırmadı öyle mi? Bana bakın. Bir daha benden izinsiz bu kapıdan dışarı çıkıp topraklarımızda gezmek, mezmek yok. Anlaşıldı mı? Cevap verin bana.
Ama dede.
Cevap vermeyin bana! Bana bakın, tekrar ediyorum. Bir daha bu konağın kapısından bizden habersiz dışarı çıkarsanız var ya, sizi eşek sudan gelinceye kadar... Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı dede.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı dede.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı dede.
De haydi şimdi odanıza. De haydi odanıza. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Belki Hasan da bir gün böyle gelir.